VOLKİ TV kameraları yaralı kediyi gördü. Bu durum karşısında sorumsuz kalamazdık. Gerekeni yaptık. İzleyin ve görün. VOLKİ TV hayatın her noktasında. Evet, görüntülerde izliyorsunuz. Baygın halde yatmakta olan bir kedi var. Diğer kedimiz onu yanına yaklaştı. Kokluyor. Bir yaşam belirtisi var mı yok mu onu araştırıyor. Bizler de sizlerle birlikte izliyoruz. Bu arada etrafımızdan geçen insanlar var. Fakat bu insanlar pek aldırış etmiyorlar. Yani dikkatini çekmiyor insanların bu olay. Evet, kedimiz yerde baygın olarak yatmakta olan kediyle ilgileniyor. Bir yaşam belirtisi var mı yok mu onu araştırıyor hala. İşte kokluyor. Bir şeyler yapmaya çalışıyor kendince. Evet, bakın şimdi patileriyle kontrol ediyor.
Evet, gördüğünüz gibi patilerini yerde yatmakta olan kedinin üzerinde gezdiriyor. Yardımcı olabilmek için adeta çırpınıyor. Evet, şimdi tam üstünde görüyorsunuz, kokluyor. Orasını burasını. Evet, bu noktadan sonra bizler de bir an olsun kedinin öldüğünü zannettik yaşam belirtisi görmeyince. Halen de hareketsiz olarak yerde yatmakta kedimiz. Yerde baygın olarak yatmakta olan kedimizde yaşam belirtileri olduğunu algıladık ve hemen gerekeni yaptık. İzmit Belediyesi'nin 318 00 00 numaralı telefonunu aradık. Görevlilerle görüştük. Bakın, izleyin, görün neler oluyor. Telefon numarası 318 00 00 İzmit Belediyesi. Bu telefon numarasına 7/24 ulaşabilirsiniz.
Evet, kedimiz gördüğünüz gibi hareketlendi. Merdivenlerden indi. Evet, görüntülerde de gördüğünüz gibi kusuyor. Kusmak üzere. Ne olduğunu bilmiyoruz. Kameralarımıza tesadüfen baygın halde yakalanmıştı. Araba mı çarptı, zehirlendi mi onu bilemiyoruz. Evet, belediyeden gelen ekibi bekliyoruz.
Kusuyor.
İzmit Belediyesi'nin göndereceği ekip kedimizi buradan alacak inşallah, götürecek.
Orada kan var, evet. Kan geliyor ağzından. Ben de telefonunuzu Şenol'dan aldım. Belediyede çalışıyor bilgi işlemde. O söyledi. Tamam, bekliyorum.
Evet, nihayet İzmit Belediyesi'ne ait ekip aracı geldi. İnşallah bu kedimizi kurtaracağız.
Evet. Bunun içine koyalım. O yürüyemez ki hayvan. Eldiven falan. Yok, ısırmaz yavru. Isıracak durumda değil zaten. Can çekişiyor şu an.
Araba vurmuş herhalde, can çekişiyor. Üstü. Onu da ben gördüm tesadüf zabıtayı çağırdım.
Evet. Kutunun içine yerleştirdik.
Getireyim mi? He?
Evet. Zavallı kediyi orada ölüme terk edemezdik tabii ki. Evet, biz de yardımcı oluyoruz. Kutuyu arabaya doğru götürüyoruz. Ki kameralarımızın alabildiği kadar görüntü var şu an. Çünkü kutu taşımaktayız. Kameramız boşta.
Teşekkür ederim. Hadi sen de sağ ol.
Bu gibi durumlarda İzmit Belediyesi'nin 318 00 00 numaralı telefonunu 7/24 arayabilirsiniz diyorum.